Aa, kanka ne oldu?
Kanka ne oldu?
Aa, örümcek.
Lan Grande miydi?
Oğlum göstersene. Aşırı büyük. O, o, oğlum zıplıyor.
Ananı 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 satayım, ananı satayım.
Oğlum dur. Bir şey getir.
Tamam. Ne getireyim?
Neyse kapıyı açalım, belki böcekle.
Şunu şunu.
Oğlum kapı açılmıyor.
Ananı sıçtık. Sen şu kamerayı tutsana.
Şununla bir şey yapalım. Oğlum dur.
Ananı satayım. Tut lan.
Oğlum bir dakika. Dur dur dur. Dur. <laughs> Arkadaşlar şu an dursun, şaka yapıyorduk da örümcek kayboldu. Oğlum ya nerede? Bir sopa mapa yok mu?
Oğlum ananı. Lan cidden yok lan.
<laughs> Ya korkuyorum ben.
Oğlum cidden kapalı kaldık lan burada.
Her yerden çıkabilir. Bir dakika, biz anahtarı nereye koyduk?
Ananı satayım.
Ya oğlum ya.
Lan anahtarı nereye?
Dur şu örümceği bulalım, sonra anahtarı buluruz.
Tamam sen kamerayı tut onu. Kamerayı
Yok yok dur ben bir şeyler. Üstünde değil değil mi ya?
Ya varsa da var.
Bir an fırla. Zıplayan örümcek bu bir de.
Lan neresi Grande'deki mi? Ananı satayım.
Aman!
Ananı satayım.
Zıpladığını gördüm o tarafta. Biz neyle öldük?
Sen şu kamerayı.
Sizin, sizin evde şey var mı? Böcek ilacı.
Yok da anasını satayım.
Af ya, o zaman çok zor. Bizim evde de yok. <laughs> Ya ne oldu ne oldu?
Ananı.
Tut şunu tut şunu sen.
Vardı vardı var var.
Ben böcek öldürmekte çok kötüyüm. Şimdi dur şuna bir şey. Şimdi bana uzun bir sopa gerekiyor.
Lan oğlum. Lan cidden oğlum bu nerede lan? Bir, bir, bir dakika.
Ya.
Biz anahtarı nereye koyduk?
Aa silah olur. Dur silah.
Bir, bir, bir dakika.
Bak şu olur.
Bir, bir, biz anahtarı nereye koyduk?
Omon dedik ya az önce. Onu bak buluruz. İlla kolay bir yere koyduk herhalde. İnşallah üstüne çıkmaz, yoksa ben bunu atarım, tamam mı? Bir şey olmaz ya.
Atma atma. Şey ben onu öldürürüm hemen.
Oğlum hayır, üstüne çıkarsa çok kötü olur. Hadi hadi cesaret. Biraz daha atacağız ama.
Bir dakika. Beyler.
Keşke böyle şey olsa ya, böyle po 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 bunu vurabilsek. Boncuklu silah olsa aslında. Oğlum bu nerede ya?
İşte siz burada ikili.
Duvarda falan olsaydı. Ama çamaşırın içine girdi.
Ananı satayım ya annem nerede?
Ne yapalım?
Lan şurada mı? Yok.
Ya şurada zıpladığını görmedik mi? Gördük.
Bakayım nerede lan bu küçücük ama?
Ya bunun üzerindeyse? Oğlum çok korkuyorum ben. Üf.
Ananı satayım.
Keşke videodan önce öldürseydik onu.
Nerede?
Oğlum bence tutma, vallahi kötü olur.
Ananı oradaydı.
Bence şu an yerde. Yerde abi.
Ananı satayım dur.
Kamerayı al, kameraya gelmesin.
Kamerayı al. Lan kapı da kilitli, ağzımı da açacak lan.
Bir, bir tekrar deneyeyim, belki sıkışmıştır. Yok abi. Açılmıyor.
Ben yere boklu.
E bu biraz açık ucu.
Oo.
Bir tutsana, beni çeksene bir. Ama bence yataktan kalk şu an, her an her yerde olabilir. Bence üstünde bile olabilir. Onu dikkat etmem gerekiyor. Hadi bakalım mı?
Bakalım.
Ya şu an her yerim titriyor.
Ya oğlum yarın.
Aa! Bu ne?
Oğlum Granny mi oynuyor da bunlardan çıktı lan?
Ne ya? Bu buzdolabını açıyor. Buraya mı açıyor?
Burayı mı? Oo.
Ay bence önce şeyi öldürelim. Buna sonra bakalım. Bu ne oğlum ya? Neyse. Ya bu değil işte, baksana örümcekle uğraşıyor.
Bunu, bunu.
Dur şöyle yap.
Arkadaşlar bakın bunu babam yaptı. Nasıl? Çok güzel değil mi? Nasıl kanka?
Şunu mu?
Evet şu ikisini.
İki güzelmiş. Şunu böyle ters koy, bizi çeksin şöyle. Yani şöyle şuraya masaya koy. Bir şey yasla.
Tamam.
Konuşmayalım.
Tamam.
Evet öyle dursun. Bir şeyin arkasına yasla mesela.
Ne olur.
Dur dur. Heh.
Oğlum şimdi örümceği bulamadık da.
Tamam şimdi <laughs> örümceği. Oğlum bunları geri toplama bak.
Sıçtı ağzına. Niye?
İçindedir büyük ihtimal.
Oğlum kesin annem bizim ağzında tak.
Ama oğlum bu kilitli ya zaten.
Ananı satayım kapı.
Bizi çekiyor bak şu an. Eğer abone olmazsan bu silahla vururum sana.
Oğlum şuna lan oğlum düzgün.
Arkasında olmasın.
Ananı satayım.
Nerede nerede?
O sırada benim Maxi parçası. No boy, big dog. It's my rock. It's my rock.
Hepsini döksene oğlum onu.
Lan oğlum yok lan.
Yapmak zorundayız.
Lan oğlum yok.
Ya içindeyse ya götündeyse.
Tamam da oğlum olsa. Tamam da oğlum olsa. Lan oğlum ne?
Dök dök onu hepsini.
Lan dökeceğiz lan. Bir de dökmem.
Vallahi hepsini dök dök.
Lan dökme.
Dökmen gerekiyor. Geri koyarız hepsini.
Tamam tamam.
Aa, zaten katlamamış. Oh, oh.
Ananı satayım ya bunun içinde.
Tekrar sor. Sen de bir tane silah al. Mermi var mı mermi bunların?
Lan senin. Lan ben senin bunu çıkarmazsam.
Bunların mermisi nerede?
Ya onu boş ver de onun bir mermi.
Nerf mermisi nerede diyorum sana.
Ya yok ki oğlum onun.
Nasıl?
Evet.
Yemin et.
Cidden yok.
Oğlum olsaydı böceği vururduk en azından.
Lan bu.
Aha! Ke keskin.
Ben satayım çok korkuyorum.
Keskin nişancıya ne oldu?
Yok mu?
Ya sen, siz bunlara bakmayın arkadaşlar. Bunlar özel şeyler. Ayıp. Lan öyle mi alınır ya?
Yokmuş. İçinde değilse nerede o zaman?
Ne bok yok?
Şu sepeti <laughs> iyi iyi sepette olabilir.
Lan ne sepet? Yok diyor lan burada.
Sepeti bırak bırak sepeti ya aşağı indirelim.
Lan oğlum niye açtın?
İndir oğlum. Nerede bilmiyoruz. İnşallah kıyafetlerin arkasında değildir.
Aa orada mıydı? Lan silahımı alırım ha.
Kaçtı mı?
Lan lan bak yine bir şey hareket.
Bismillah.
Bismillah.
Kamera çekiyor değil mi? Durdurmadın sen.
Yok.
Bak hepsi boşuna olur. Öf ya. Oğlum üstümüze atlar diye korkuyorum. Zıplayan örümcek belli.
Lan.
Yufka mı? Yufkanın ne işi var oğlum?
Bir yıldır orada lan ne sandın?
Acaba buzdolabının içine mi girdi?
Lan yuh ama vurdurma lan.
<laughs> Yemek yiyor şu an.
Lan yesin onun ağzına.
İyi oğlum korktum ya, ses çıkarttım. Bir şey mi düştü? Ne düştü orada? Ya bir şey düştü orada. Sen kamerayı get kamerayı getir. Gözükmüyordu buzdolabında.
Getiriyorum. Bir dakika bir dur, ben kamerayla. Siz bunu. Lan şu mu? Ay yok bu değilmiş.
Bazen perdenin arkasına giriyordu hatırlıyorum da. Gölgesi düşerdi o zaman.
Mantıken. Şimdi bir dakika ben şimdi dört x alayım.
Ben feneri getireyim dur ya.
Ha harbiden fener getir lan.
Çok karanlık orası.
Arkadaşlar şu an hiç alamadık.
Aa, korkunç video çekecektik biraz komik ol. Hiçbir şey yok şu an. Çok katı kaşınıyorum.
Şuraya tut. Şuraya tut. Hı? Yok. Orada mı? Yok.
Oğlum nereye gitti ya?
Lan nerede lan bu?
En kötü şey işte örümceğin kaybolması. Görmek değil onu.
Ne satayım oğlum, grande gibi hissettim. Bir dakika orada bir şey mi vardı?
Vallahi.
Yok.
Buzdolabının arkasına mı girdi acaba?
Oğlum var ya bir keresinde burada ben...
Aa örümcek ağ. Örümcek ağ varsa örümcek de vardır bak.
Gel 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 gel.
Kamera görmüyor da şu. Gel oğlum gel.
Şuraya bak gel.
Oğlum gel gel.
Tamam.
Örümcek ağ. İz buldum. İpucu ipucu. Gel gel.
Aman.
Ne oldu?
Ananı.
Ne oldu?
Lan oğlum gördüm de bir anda kaçtı.
Hani ya yemin et.
Şuradaydı şimdi gitti.
Nereye gitti?
Ya işte bir yere gitti ne anlamadım.
Bak ayağımıza çıkmaz aşırı korkarım ben. Bu eve bir daha giremem sonra. Ha demek ki arkasında değil. Hiçbir yere yaslanma bu arada. Her an orada olabilir. Kafam da orada.
Wait mandor ama kedi.
Bir dakika. Orada ben örümceğe benzer bir şey mi gördüm? Yok oğlum tozmuş. Çok tozlanmış biraz.
Ana satayım bu örümcek nerede lan?
Lan cidden kilitli kaldık lan.
Belki anahtar açmış olabilir de.
Arkadaşlar birazcık videoyu uzattıksak özür dileriz ama yani ne yapacağım?
Ama örümcek. Bence deneyelim. Örümceği bulamadıysak.
Sıçtık.
Hayır sen şu, şununla şunu tut kameranın ışığını. O sırada bir anda örümcek çıkar ve anahtarın üstünde durar. Biz de açamayız, burada kalır. <laughs> Öyle bir şey olsa çok komik olurdu.
Komik olur.
Bir dakika.
Sıçtık.
Oğlum. Ben mi lan?
Sıçtık.
Aç, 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 aç.
Lan!
Aman.
Ananı sıçtık.
Açtık ama yani.
Lan biz şu çamaşırlar toplayak önce lan.
Bir boka yaradı ama.
Ananı satayım. Lan ya kıyafetlerin içindeyiz.
İşte ben de onu söyleyecektim. Ne yapacağız biz?
Bir dakika. Şimdi siz bekleyin birazcık arkadaşlar.
Işığı neden kapattın?
Ha, kapatayım ki.
Hatta siz kaktüs videosunu iz... Onu nereye çekiyor? Ha, tamam, kaktüs videosu iz.
B Kengo. Lan oğlum öyle mi yapılır? Bir dakika.
Arkadaşlar ışığını da açalım. Pil yokmuş oğlum. Ha tamam. Kaktüs videosu.
Ananı.
Kap.
Aman aman.
Oğlum gözükmüyor. Aman aman aman.
Hmm.
Nasıl yapar böyle?
Ya işte boş ver de.
Aman boş ver be keli olan. Al bu elma senin eşeğine götür.
Kontrol edelim oğlum arada.
Tamam şöyle.
Bir şeyin içine girmiş olabilir.
Keşke uzun bir dal, çubuk neyse artık. Öyle bir şey olsa çok güzel olurdu.
Çok kötü olur.
Aslında çekiçle öldürebiliriz arkadaşlar. Dandik bir çekiç var burada.
Ama bizim evde de var.
Geldi mi söyle. Tabii yatakta değilse, duvardaysa.
Lan oğlum niye küçücük şey?
Marka, marka, markası gözüküyor.
Ya yalan söyleme.
Markası gözüküyor. Neyse boş.
Oy.
Ne oldu?
Lan babamın ceketi ne kadar?
Oo bak babasının ceketi. Tabii yarısını gördünüz siz. Babası o kadar küçük değil.
Yani harbiden bu kadar da.
Hakikaten içine mi girmiş oğlum?
Lan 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 nasıl bir uyduruyor?
Buraya bakalım.
Lan oğlum oraya nasıl girdin ha? Dolap.
Ne bileyim oğlum. <laughs> Biraz salağım da ondan.
Dolabı mı açtı ha? Lan nereye lan?
Oğlum on bir dakika olmuş.
Lan videoyu kapatsak mı ki anlam?
on bir dakika boyunca biz böcek arıyoruz. Ya oğlum keşke orada alsaydık.
Ananı satayım. Niye? Ben sana al dedim.
<laughs> Hayır oğlum ya, video çekeriz diye dedim ben.
Ben sana ne dedim? Al dedim. Ama sen yok yok almıyor.
Aa, anahtar buldum oğlum.
Neyin anahtarı?
Arkadaşlar anahtar buldum. Bak.
Lan o evin anahtarı olmuş olabilir mi?
Bir kamerayı alsana, boş ver örümceği şimdi.
Lan oğlum o başka bir anahtar ki o bir işe yaramayan bir an.
Bir kameraya git. Bakayım.
Al bak.
Oğlum kamerayı alsana diyorum ben.
Lan oğlum göster.
Sadece bir tane işte.
Lan oğlum.
Baksana.
Oy bir oy. Ha, balkonu açalım. Açma lan açma.
Merak ettim oğlum.
Lan oğlum geçen açtın ya. Geçen videoda.
Oğlum. Buradan kaçabiliriz.
He onun aşağıda atlayıp ölmeyelim.
Yok oğlum ya. Oo, bir gel gel temiz hava alsın.
Arkadaşlar siz de temiz ama. Oğlum dışarıdan ne... Bir dakika bir çekilebilir misin?
<laughs> Oğlum ya.
Oğlum dışarıdan ne güzel gözüküyor lan.
Burada da balığın mezarı var arkadaşım.
Bakın şurada. Ne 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 ne.
Hadi görüşürüz.
Lan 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 oğlum kapatma lan.
<laughs> Tamam.
Ne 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 ne.
Aşırı çok güzel yapmışlar baksana.
Gel gel göstereyim.
En güzel manzara buradan.
Bak mezar nerede? Şurada.
O sırada Sigma örümcek burada.
Bak şurada mezarı.
Oo, buradan çok güzel gözüküyor.
Ne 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 ne. Arkadaşlar balığım öldü.
He.
Arkadaşlar ama bir yıl önce almış.
Hani hangi nerede tam olarak?
Şu şu ağaçta. Bir yıl önce ölmüştü arkadaşlar. Bir yıl önce aldım.
Bir yılsa toprakta çürümüş olması.
Şimdi yenisini aldım. İki tane arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bu arada şehrimiz nerede?
Bu arada buradan düşer... Sıçtık. Yok sıçmadık. Bismillah deriz öyle atla.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya perdedeyse o daha kötü. Şu perde çürüyor.
Gel lan şu şurayı da kapatak.
Bak çek içelim de. Şuradan şarkıyı da açayım belki bir şey olur.
Oh.
Arkadaşlar tabletten açıyorduk bu arada televizyon. Tamam. Oğlum dur niye onu çekiyorsun?
Oğlum ne yapacağız ki lan?
Ne bileyim oğlum. Bak bak arkadaşlar örümcek yok.
Al sen şöyle al. Arkadaşlar durun.
Oğlum örümcek yok.
Lan oğlum oğlum.
Örümcek yok arkadaşlar.
Lan oğlum az önce dedin ya örümcek.
Oğlum örümcek yok.
Not bırakak, not bırakak, gel gel. Lan bu
Aa, örümcek oğlum. Tabii ki şaka yaptık. Şu şarkıyı da durduralım. Dur oğlum.
ne, ne yazıyor lan burada? Kenzo. Oha lan şifre mi bu?
Söyleme oğlum, sponsor değil. Bak akrep. Bir dakika.
Lan bu.
Akrep mi var burada?
Lan. O ne?
Oh.
Lan oğlum ne?
Yanlışlıkla oldu.
Ya he he.
Aa bak Spiderman. Spiderman.
Ben çizdim nasıl arkadaşlar?
Bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl açacağımızı biliyorum. Kamerayı tut.
Ha he he.
F B I, F B I.
Lan oğlum öyle de gel. Abi tutar mısın?
Mini. Bir dakika, bizim balıklara bakmamız gerekiyor. Çabuk çık buradan. Çıkmamız gerekiyor.
Ananı.
Hadi gidelim.
Lan kapı harbiden açıldı lan. Gel gidelim.
Acıktınız mı siz? Hayır diyorlar.
Arkadaşlar balıklarımız nasıl? Beğendiniz mi?
Balıkları o kadar özledim ki kapıyı açabildim.
O sırada benim Max balık. O sırada benim ba balığımı özlediğim zaman.
Neyse hadi gidip yine odaya sıkışalım ve...
Arkadaşlar arkadaşlar bakın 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 uçak. Bakın bakın. Engin Esmire, Engin Esmire, Engin Esmire.
Oğlum yukarıdayken nasıl tekerlek?
Ananı. Arkadaşlar adı A üç yüz seksen. Size video arkadaşlar.
Hmm. Hadi gelin gelin ya.
Madem uçağın bilmiyorsunuz gidin izleyin lan videoda.
Bak yine hadi odaya sıkışalım gel.
Lan odaya sıkışmadık ki oğlum.
Bak kamera arkası çekiyoruz arkadaşlar.
Bu.
O sırada kamera arkası.
Ananı satayım.
Oha oğlum deprem oldu. Gel gel kamera arkası. Gel şunu kilitleyelim.
Lan bu.
Şuraya koyalım.
Lan şunu da bir.
Öbür anahtar nerede?
Lan, lan evi dağıttın oğlum.
Ya. Öbür anahtar nerede?
Lan speedrun speed.
Oğlum kamera arkası dedik de.
Lan.
<laughs>
Lan şunu tamir edelim, gel gel.
Kapının anahtarı nerede?
Gel şunu tamir edelim. Granny.
Allah'ım yarabbim.
Bir dakika.
Neyse.
Bakın bakın.
Arkadaşlar. Oğlum açılmıyor.
Lan bir dakika. Arkadaşlar şunu tamir edelim.
<laughs>
Tamam oldu.
O ne işe yarayacak?
Tamam tamam. Lan bir bok şey ya.
Bir dakika.
Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bunu.
Biz balıkları unuttuk. <laughs> Hakikaten açılmıyor oğlum.
Lan bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ben açacağım.
<laughs> Oğlum kamerayı unuttum.
Lan. Oğlum ya.
Ama işe yarar mı? Kilit kırmak için o. He açılmıyor. He, o zaman e, oğlum kamera arkası böyle bir şey değil ki. <laughs> Yanlış oldu.
İngiliz or Spanish anahtarı.
Bak bu ben, bu da Yusuf'u.
Lan İngiliz or Spanish anahtarı.
English or Spanish? <laughs> Çocuk hakikaten yere düştü. Belki bunu tamir edince bir şey olur arkadaşlar.
Lan yeter.
<laughs> Oğlum.
Lan tamam lan çok
Oha yelkovan mı? Kovan.
Kovuyorum lan seni bu yerden.
Aa arkadaşlar bir tane anahtar bulduk.
Ama ben.
Alın. Götünüze sokun.
Ya bu anahtarı da. Oğlum çok da güzel.
Aa bu ne? Ha, hemen açalım. Ama açılmadı. Oğlum dur hiçbir şey çekmemiş.
Lan bu. Lan speedrun yapıyorum.
O sırada ben... E, hayır.
Lan cam kırıldı. Speedrun yapıyorum.
Hayır. O sırada...
Oh my fellow. Ben ben ben.
Hani mister Beast Afrika'da su kuyusu aç.
Lan.
Oğlum ne oluyor? Oğlum nereye nereye?
Lan gel. Gel lan bağlarım.
Arkadaşlar balıklarım çok sıçıyor.
<laughs> Sıçan çocuk. Hadi beş dakikalık bir balık dinlenmesi.
Ya işte evet. Arkadaşlar balıklarım tatlı mı? Yorumlara yazın.
Aferin ya.
Tamam hadi.
Hadi gidelim. Böyle balıkları çeksin oğlum, balıkları çeksin.
Tamam tamam hadi bir beş dakika balıklarımı izleyin. Kapat onu. Ama bir balıklarım şey oldu. Neyse arkadaşlar video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.